Evet, Raşit Hocam, şöyle bir soru geldi seyircimizden. Kaç tane mezhep vardır?
Efendim şimdi meşhur olan şu an işte 4 tane, Caferiler sadece 5.
Evet.
Ama aslında mezheplere bakılırsak tarihi boyunca 200'e yakın benim bildiğim kadarıyla mezhep var. Ama bunlar meşhur olanlar bunlar.
Evet.
Yani bazı tarihi şartlar veya ne diyeyim gereklilikler bu mezheplerin ona çıkmasını sağladı. Yoksa sadece 4 mezhep var. 5. tabii Caferi'de. Onlar da Şiilerin.
Hı hı. Hı hı.
Bu 5 mezhep efendim.
Evet.
Ama bunlar içinde de tabii insanlar, bazı insanlar efendim Hanefiler böyle diyor derken sanki efendim bir tek fetva var, bu da doğru değil.
Hı hı.
İmam Ebu Hanife Hazretleri var. Ondan sonra onun İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf, onun öğrencileri var. Ve diğer de alimler var. Fetvalar arasında fark olabilir. Birisi diyor yok, benim görüşüm bu konuda bu. Çünkü aslında fetva vermenin biz deyince bu Hanefiler böyle diyor deyince demek ki onlar şu prensiplere dayanarak fetva vermişler.
Evet.
Prensipler aynıdır. Ama farklı görüşleri olabilir. Hatta İmam Ebu Hanife bazen farklı görüştedir. Onun iki meşhur öğrencisi var, İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf. Onlar sadece İmam Ebu Hanife ile ihtilaf etmekle kalmayıp aralarında da ihtilaf ediyorlar.
Evet.
Tamam, böyle her mezhepte de o şekilde var efendim.
Evet. Peki hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.